Evet arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar fakat bugün o kadar mutlu olmadığımız hepim ve ayrıca bugün hepimizin bildiği Şanlıurfa, Adana ve 8 ilimizin etkilendiği deprem hakkında bahsedeceğim. Normalde bugün bir video atacaktım. Fakat bu olaylar olurken mutlu mutlu video atmak pek hoş olmaz diye düşündüm. Her neyse şimdi videonun sonunda ve açıklamada bıraktığım numaraları yani ve bu numaraları arayarak enkazın altında kalan kişilere veyahut yakınlarınızı kurtarabilirsiniz. Bu numaraları bırakma sebebim bilmeyen, yani mesela tam teknolojiyi bilmeyen kişiler bu videoya denk gelerek, yani benim videoma denk gelerek öğrenmeleri için bunları açıklamaya bırakıyorum. Her neyse, çok konuşmayarak videoyu burada sonlandırıyorum. Güzel bir gün ile bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Ve arkadaşlar tüm dualarımız, gönüllerimiz sizlerle. Deprem yaşayan kişiler sakın pes etmeyin. Her neyse arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.